Şimdiye kadar siz değerli ailelerimizin dilinden çocuklarımızın gelişimlerini dinledik. Bugün ise bu hikayenin baş kahramanı hocalarımıza bir sürpriz hazırladık. Onların sabrı, sevgisi ve yol göstericiliği ile birlikte çocuklarımız sadece derslerini değil, aynı zamanda hayatlarının da önemli bir noktasında gelişmeye devam ediyor. Şimdi ise siz değerli ailelerimizin dilinden hocalarımızı dinleyelim.
Asya'yı dört ayda dört yaş kadar geliştirip yaşıtlarıyla arasındaki o uzun olan e, farkı çok kısa sürede kapattığınız için çok teşekkür ederiz Ömer Hocam. beş yıllık hayatındaki Asya'nın en büyük şansının siz olduğunuzu düşünüyorum. Her şey için çok teşekkür ederim.
Öğretmen öğrencinin şansıdır. Ümit Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Leyla onu çok seviyor.
Agit Hocam, emekleriniz için çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Alperen Hocam, iyi ki varsınız. Sizi tanıdığımız için çok şanslıyız. İyi ki İ T P'nin öğretmenisiniz. Sizi çok seviyoruz.
Diğer hocaya çok teşekkür ediyorum. İyi ki buraya başvurdum. İyi ki buraya geliyoruz.
Mert Hocam, Ali Asaf'ta emeğiniz çok. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Merhaba, Burak Yılmaz'ın annesiyim ben. Hocamız Furkan Hoca. Çok memnunuz ondan. Bir hoca gibi değil de aileden biri gibi gerçekten. Burak'ın abisi. Onu çok seviyoruz.
Muhammed Hoca'yı çok seviyoruz. Çınar da çok seviyor. Biz de çok seviyoruz.
Bir buçuk yıldır hayatımızda olan Batuhan Hoca artık aileden biri. Bizim Batuhan abimiz oldu. İyi ki varsınız. İyi ki hayatımızdasınız. İyi ki tanıdık. İyi ki varsınız hocam.
Kaan'ın yürüdüğü bu güzel yolda onun yanında olduğunuz ve onun elinden tuttuğunuz için size çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Enes Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Tayfun Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Deniz'in abisi sizi çok seviyor. İyi ki sizinle tanıştık. Ee, sizinle çok şeyler kat ettik, yol kat ettik. İnşallah da devam edeceğiz. İyi ki varsınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Başta Behlül hocamızın olmak üzere bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Oğlumla çok iyi anlaştık. Teşekkür ediyorum hepsine.
Öğretmenler bir güneştir. Burak hocamız da bize güneş gibi doğdu. Melina'mıza gerçekten bir ışık oldu. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Burak Hocam. İyi ki varsınız.
Çocuğumun sesini bana duyuran Oğuz Hocama çok teşekkür ediyorum. Öğretmenler Günü'nü içtenlikle kutluyorum.
Başta Oğuzhan Hocamız olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
İyi ki Muhammed Hocamız, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Berkay Hocamızın Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutlar, saygılarımla ellerinden öpüyorum. Bir de tek bir sözüm var. Cennet annelerin ayaklarının altında diyor ya, bir de hocalarımızın ayaklarının altında. Bu kadar sabra, yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Tekrardan tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Furkan Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun, iyi ki varsınız.
Mazlum Hocam, bize verdiğiniz emeklerden dolayı çok teşekkür ederiz. Sizin gibi her zaman öğrencisine destek veren, her zaman yanında olan öğretmenimiz olduğunuz için çok şanslıyız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Gencer Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Emekleriniz için teşekkür ederim.
Süleyman hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Hamza ile abi kardeş gibiler. O ve bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bu kadar güzel öğretmenleri gördükçe inşallah yeni nesilde daha güzel böyle öğretmenler görürüz.
Enes Hocam, her şey için çok teşekkürler. Öğretmenler Günü kutlu olsun. İyi ki varsın.
İyi ki hocamızla karşılaştık, tanıştık. Verdiği emekler için teşekkür ederim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun hocam.
Mustafa Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız. Hep beraber birlikte başaracağız. Sağ olun.
Ve gerçekten buradaki bütün öğretmenlerimiz çok samimi, çok sıcak, hani çok candan ilgilenen öğretmenler. Hepsinin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum ve iyi ki varsınız diyorum.
Eren Hocam, hayatınızda hep neşeli ve mutlu olun. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmen Gününüz kutlu olsun. Bütün öğretmenlerin günü kutlu olsun.
Kardeşim ve bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Özellikle Tahir Hocam'ın da Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Aykut Hocam, emeklerinize sağlık. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Furkan Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki tanıdık sizi, sizi çok seviyoruz.
Umutcan Bey'in Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Kendisi bizim en büyük şansımız. İyi ki hayatımızda, iyi ki var.
Ali Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Nice mutlu senelere diliyorum.
Ayhan Hoca, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun, iyi ki varsınız.
Eray Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun, iyi ki varsınız. Sizinle tanıştığımız için de çok mutluyuz. Teşekkür ediyoruz her şey için.
Merhaba, ben Zeyd'in annesiyim. Hocamız Hasan Hoca. Hasan Hoca'dan çok çok memnunum. Gerçekten ailemizden biri gibi. Zeyd Asil'e sonsuz sabrı var ve daha da sabırlar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Çağrı Hocam. İyi ki varsınız ve hep var olun.
Sabrı, şefkati ve ilgisiyle çocuklarımıza gelişim sağlayan bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varsınız. Geleceğimize umut oluyorsunuz.
Herkese merhaba. Öncelikle hayattaki en büyük mucizelerden bir tanesi de çok iyi bir öğretmene rastlamaktır. Biz böyle öğretmenlere rastladığımız ve sahip olduğumuz için çok sevinçliyiz. Evladımı teslim ettiğimde, arkamı döndüğümde şefkatinden, merhametinden ve sevgisinden emin olduğum öğretmenlerimin olduğu için çok mutluyum ve çok gururluyum. Kadir hocamızın, Tuna hocamızın ve diğer bütün hocalarımızın hepsinin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun hocam.
Metin Hoca'nın bizim aramızdaki o değeri çok çok farklı. O yüzden bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü en içten dileğimle kutluyorum.
Uğur Hocam, bizim için çok değerlisiniz. İyi ki varsınız. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Hikmet Hocam'ın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varsın Hikmet Hocam.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız. Emeklerinize sağlık.
Öncelikle Oğuzhan Hocam'ın emeklerine çok teşekkür etmek istiyorum. Kısa bir sürede oğluma katkı sağladığı için. Ayrıyeten buradaki tüm hocalarımızın emeklerine de teşekkür ediyoruz. Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Kadir Hoca, Öğretmenler Günün kutlu olsun. Seviliyorsun.
Her şey için çok teşekkür ederiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Turan Hocam. Sevgiler.
Başta Eray Hoca olmak üzere bütün hocaların Öğretmenler Günü kutlu olsun. İyi ki Eray Hoca ile tanıştık. İyi ki kızımızın abisi oldunuz.
Doğan Hocam iyi ki varsınız. Sizi seviyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
İyi ki varsınız Eren Hocam. İyi ki bu kuruma geldik. İyi ki sizi tanıdık. Çok şanslıyız bu yüzden. Kurumun en karizmatik hocası.
Unutmayın ki bir gün değil, her gün Öğretmenler Günü. Bu süreçte hocalarımıza her zaman desteğini sağlayan siz değerli ailelerimize teşekkür ederiz.